Arkadaşlar selam. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün yine önemli olduğunu düşündüğüm bir konuyu açıklık getirmek istiyorum. Arşiv biriktirirken arşivin sürdürülebilir olması için ne yapmamız lazım? Arşivimizi nasıl oluşturmamız lazım? Bunlardan bahsetmek istiyorum. Ben kendi arşivimi nasıl oluşturuyorum? Uzun ömürlü ve yeni modeller eklendiğinde bir karmaşıklığa yol açmadan nasıl kullanıyorum? Size bunları göstereceğim. Öncelikle hemen şöyle bahsedeyim. Arkada bir Telegram grubu ve burada indirebileceğimiz modeller var. İlerleyen videolarda bu gruplarla alakalı içerikler de üreteceğim. Ama ondan öncesinde bir arşiv nasıl oluşturulmalı biraz bunu anlatmak istiyorum size. Çünkü bunu biraz ya gerçekten tecrübe etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Ciddi tecrübe etmeniz gereken bir konu bu. Uzun yıllar vermeniz gerekebiliyor. Bu harcadığınız zamanı boşa geçirmemek için bu videoyu ben size hazırlayıp sunmak istiyorum aslında. İşin özeti bu. Şimdi bakın ben ne yapıyorum? Zel Project diye bir klasör oluşturdum ama içerisinde bir sürü siteden indirdiğim profesyonel modellerin olduğunu göreceksiniz içeriye girdiğimde. Hemen bakın Zel Project'in içine girdiğimde şöyle bir sahneyle karşılaşıyorum arkadaşlar. Burada her bir kategori için ayrı ayrı klasörlerim var. İşte abajur, hem İngilizcesini hem Türkçesini daha böyle international olabilmesi için hem İngilizce hem Türkçe olacak şekilde ben bunları klasörlemişim. Totalde 84 tane klasör görüyorum bakın burada. 84 ayrı kategori demek. Bunlar ilerleyen zamanlarda daha da artacaktır. Bazı kategorileri böyle yuvarlayarak daha minimal, daha hani incelenebilir bir hale, forma sokmaya çalıştım ama işte atıyorum ne yapmışım? Dekorasyon diye bir klasörüm var mesela, dekoratif. Bunun içinde bütün dekorasyon ürünleri var ama onları daha da böyle detaylı ayırmak istesem farklı klasörler oluşturmak durumunda kalabilirdim. Ama çok fazla içerik üretmemek için, burada çok büyük bir kalabalık yapmamak için daha böyle basit, daha böyle genele hitap edecek tabirler kullanarak aslında daha az klasör oluşturmaya çalıştım. Şimdi bakın burada aslında birçok şeyi anlamış olmanız gerekiyor şu an. Her bir kategoriyi ayrı ayrı klasörlemişim ve bunların her birinin içine girdiğimde 3D Max dosyalarıyla birlikte bir de görsellerin olduğunu göreceksiniz. Bakın mesela neye girelim? Hadi dekoratif dedim. Dekoratife girelim. Bakın dekoratif kısmına geldiğimde bir fotoğraf, bir WinRAR, bir fotoğraf, bir WinRAR dosyasının olduğunu görüyoruz. Şimdi burada fotoğraf ne için duruyor? Fotoğrafları görmemizin sebebi arkadaşlar modelin ne olduğunu direkt olarak görebilmemize imkan tanıyor. Aynı zamanda WinRAR dosyalarını tek tek aramamak için, uzaklarda aramamak için ikisinin de isminin aynı olduğunu göreceğiz. Daha böyle okunabilir isimde bir klasör bulalım. Mesela Pro 3D Sky 12 numaralı JPEG.
Bunun WinRAR dosyası da hemen bakın bir sağında olacak şekilde buradaymış mesela. Yine onun dışında Pro 3D Sky farklı bir dekoratif ürün. Bunun WinRAR dosyası da hemen yan tarafında olacak şekilde böyle dizilmiş, sıralanmış. Burada totalde 246 tane öge varmış. Bunların biri görsel, biri WinRAR dosyası olduğu için toplamda aslında 123 ayrı model olduğunu söyleyebilirim burada. Bu 123 model içinden hangisini kullanmak istersem gelip buradan kopyalayarak kullanacağım sahnenin, kullanacağım projenin klasörüne kopyalayarak çoğaltıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar arşivinizde asla ve asla karışıklık oluşmaması için WinRAR dosyalarınızı arşivinizin içinde açmayın. WinRAR dosyanız, yani arşiv dosyanız böyle WinRAR'lı ve JPEG'li olacak şekilde olabildiğince simple, basit bir şekilde düzende durması lazım. Buna özen gösterin. Şimdi birkaç model indirip modelleri nasıl çoğalttığımı göstermek istiyorum aslında size. Başka klasörlere girmek gerekirse birazcık daha anlaşılabilir olması için mesela neye girelim? Bitki var arkada. Hadi bitkilere girelim bakın. Gelelim buradan bitki klasörünü açalım. Bitkiler, plants. Şimdi bakın mesela bitkiler klasörüne geldiğimde aslında bazı farklı klasörlerle karşılaştığımı da görüyorsunuz burada. Burada artık hani bir karmaşıklık olmasın diye ağaçları ve çimenleri ayrı klasörlemişim. Onun dışında süsleri, iç mekan bitkilerini ve bazı bitkileri, hatta bazı küçük ağaçları bile buranın içerisinde kullanmışım. İhtiyacım olduğu takdirde buradan gelip hangi modeli kullanmak istiyorsam WinRAR dosyasıyla birlikte kopyalıyorum ve çalıştığım sahnenin klasöründe yeni bir klasör oluşturarak buradaki WinRAR dosyasını aslında yeni oluşturacağımız klasörlerin içinde açıyoruz. Şimdi bunlar böyle havada kalmasın diye hemen hızlıca yeni bir örnek göstermek istiyorum. Bakın arkadaşlar, mesela geldim Showroom diye bir klasöre giriyorum. Bakın şu an son çalıştığım proje bu mesela benim. Burada kullanılan modeller diye bir klasörüm var. Klasörün içine girdiğimde göreceksiniz ki bakın yeniden farklı farklı klasörler açmışım ve bunların içinde aslında konu başlıklarıyla alakalı modeller var ve bu modelleri aslında ben burada arşivimin içinden kopyalayıp buraya getiriyorum. Mesela bakalım bitkiler demiş. Bakın bitkilerin içine girdiğimde atıyorum buradan bir bitkiyi sahneme almak istiyorsam asla arşivden almıyorum. Bakın geliyorum işte hangi bitkiyi kullanmak istiyorsam atıyorum şu bitkiyi kullanmak istiyorum. Fotoğrafı ve WinRAR dosyası ile birlikte alıyorum. Bakın Ctrl C ile veya şuradan hemen hepinizin görebileceği şekilde kopyalayalım arkadaşlar. Kopyala dedim. Buraya gelip sağ klik yapıp yapıştır diyorum. Sonrasında görünümü şöyle büyüterek size daha iyi ifade edeyim. Burada da bu WinRAR dosyasını gelip WinRAR'dan klasöre çıkart dersem Benim için bu dosyayı buraya çıkartacaktır arkadaşlar ve ben bu dosyayı istediğim sahnede, projede çok rahat bir şekilde kullanırım. Bunu niye yapıyorum? Bunu yapmamın sebebi benim arşivimin temizliğinin bozulmaması. Yani klasörü buraya da çıkart diyebilirdim ama burada bir karmaşıklığa yol açmamak için bunları bu şekilde kullanmaya devam ediyorum. Arşivimizi sürdürülebilir bir şekilde büyütmek istiyorsak arkadaşlar tam olarak yapmamız gereken teknikler bu şekilde olacak. Böyle klasörleri kategorize kategorize ayırıp her bir indireceğimiz modeli görseliyle beraber kaydedip burada muhafaza edebiliriz. İlerleyen videolarda hangi siteleri kullandığımı, pro modelleri nereden indirdiğimi, nasıl indirdiğimi hepsini anlatacağım size. Öncesinde bunları nasıl arşivleyebileceğimizi göstermek istedim. Şimdilik bu videoda söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İlerleyen videolarda aslında burada yapacağım bu mini bir video serisi oluşturacağım bununla alakalı. Bu ilk videoydu. Burada modelleri nasıl arşivleyeceğimizi, modelleri nasıl arşivimize sürdürülebilir bir şekilde depolayacağımızı görmüş olduk. Bundan sonraki videolarda da pro modelleri ve gerçek hayatta kullanabileceğimiz satılan ürünleri nasıl indirebilirizle alakalı internet sitelerini paylaşacağım sizinle. Şimdilik videoyu daha fazla uzatmayalım. Bunu burada bitirelim arkadaşlar. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.